Alperen, Arda, Eren, adını buradan sayamadığım onlarca çocuk. Bilmiyorum hiçbir şey ifade ediyor mu bu isimler size ama etmeli, etmek zorunda. Hepsinin kanı var çünkü sizin ellerinizde. Çocukluğunu çaldınız siz bu çocukların çünkü. Daha geçen on beş yaşında bir çocuk demiş ki yaşama sevincim kalmadı, yaşama isteğim kalmadı. Yahu soruyorum, on beş yaşında bir çocuğun yaşama isteği nasıl kalmaz ya? Nasıl kalmaz? Değerli arkadaşlar, bakın bir Milli Eğitim Bakanı düşünün. Çocuklar okusun diye değil, çocuklar okumasın diye politikalar üretiyor. Bir Milli Eğitim Bakanlığı düşün, düşünün, eğitim gündeminde bile değil. Örneğin değerli arkadaşlar, son bir yılda bir milyondan fazla çocuk eğitimden koparılmış durumda. Yani Eğitim Bakanlığı adı altında siz eğitimi adım adım tırpanlamışsınız. Patron kulüpleriyle her yeri bir organize bölge sanayisine, organize sanayi bölgesine çevirecek protokollere imza atmışsınız. Sermaye kulüpleriyle zirveler yapıp çocukları nasıl eğitimden koparacağınızın, nasıl onları bedava iş gücüne dönüştüreceğinizin adım adım hesabını kitabını yapmışsınız. Bakın bu yıl itibariyle MESEM'lerde beş yüz binden fazla çocuk ucuz emek sömürüsü çarkının içerisine atılmış. Çocuk işçiliği yaşını siz ortaokul sıralarına kadar indirmişsiniz. Bakanlığınız resmen sermayeye çocuk işçi bulma kurumu olarak çalışmış. Bakın arkadaşlar, bu çocuklar MESEM'lerde staj adı altında haftada dört gün çok ağır şartlarda ölümle burun buruna çalıştırılmak üzere eti senin kemiği benim denilerek patronlara adeta köle olarak teslim ediliyorlar. Kölelik ve ölüm kıskacına e, alınıyorlar. iki bin yirmi, iki bin yirmi beş yılında dün itibariyle en az seksen yedi çocuk işçi iş cinayetlerine kurban gitmiş durumda. Bu memlekette çocuklar pres makinelerine, elektrik akımına kapılarak, yanarak, kafaları kolları parçalanarak sanayide, inşaatlarda ölüyorlar. Bakın onlar bir sayı değil. Her birinin adı var, hayatı var, hayalleri var. Bu çocukların ana babaları mezar taşlarına onların isimlerini yazmak için onları büyütmediler. Ama siz on beş on altı yaşındaki gariban çocukları sermaye için yaratmış olduğunuz cinayet düzenine bile isteye kurban veriyorsunuz.